Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuz iki bölüm halinde olacak inşallah. Birinci bölümünde sınava başvuru şartları, kimler başvuru yapabilir, kimler başvuru yapamaz, sınava ait bu gibi bilgileri paylaşacağız. İkinci bölümünde ise sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Biraz daha detaylı şekilde videomuzu devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar sınava başvuru şartlarıyla başlayalım. İlk şartımız arkadaşlar dört yıllık dini yüksek öğrenim mezunu olmak. Yani ilahiyat, İslami ilimler ya da din kültür ahlak bilgisi öğretmenliğinden mezun olan kimseler e, bu sınava başvuru yapabilir. Onun haricindeki bölümler maalesef başvuru yapamıyor. Diğer bir maddemiz iki bin yirmi K P S S iki yüz yirmi dört puan türünden altmış ve üzerinde almak. E, peki nedir bu yüz yirmi dört puan türü? Öncelikle arkadaşlar K P S S'nin yüzde otuzu alınıyor. Yani yüzde on beşi genel yetenek, yüzde on beşi genel kültür, yüzde otuzu D H B T bir, yüzde kırkı ise D H B T iki olmak üzere bu puan türü bu şekilde. Yani e, biz Diyanet'in alımına başvuracağımız zaman sadece kuru K P S S puanıyla değil D H B T puanımızın da e, bir bölümü buraya aktarılmış oluyor sevgili arkadaşlar. Diğer bir maddemiz vaizlik görevini yapmaya herhangi bir engelinin bulunmaması. Diğer bir başvuru maddemiz bayan olmak ve son başvuru şartımız ise halen başkanlık teşkilatında çalışıyor olmamak. Başvuru gününü baz alarak bir yıl önce istifa etmişseniz Diyanet'ten siz buna başvuru yapabilirsiniz. Ama Diyanet Teşkilatı'nda bir yıl içerisinde başvuru yaptıysanız ya da bu son alımlar var ya, atandığınız görev yeriniz belli oldu, gitmediyseniz bu sınava maalesef başvuru yapamıyorsunuz. Yer olarak ise Ankara arkadaşlar. on gün sürebilir, on beş gün sürebilir. Bu yedi yüz doksan beş kişinin tamamını sözlü sınava tabi tutacaklar. Herhangi bir yazılı sınav yok. Zaten bizim yazılı sınavımız K P S S ve D H B T puanı ile oluşturulmuştu zaten. Direkt sözlü sınav ile muhatap olacaksınız. Sınav tarihi ise şu anda belli değil. Zaten bu gibi olaylar yaklaşık duyuru yayınlandıktan bir buçuk iki ay sonra yapılıyor. Yaklaşık bir buçuk iki ay sonra sınavınız olacak diyebiliriz. E, çalışmak için de bir buçuk iki ay kadar vaktiniz var. Sınav konularına gelecek olursak arkadaşlar, birinci sınav konumuz Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in içerisine neler giriyor? Kıraat, anlam ve tefsir otuz puandan oluşuyor sevgili arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'i yüzüne okuma yapacağız. Yani daha önce bu, bu şekilde bir sınav olmadığı için, yani sıfırdan, açıktan atama olmadığı için ezber sorulur mu, sorulmaz mı? E, bu konuda benim de kafamda şüpheler var. Ama bir hocamıza sorduk. Kur'an kursu öğreticiliği sınavında sorulan ezberlerden sorumlular dediler. Tabi bir tane sorarlar, iki tane sorarlar, orasını bilemeyiz. E, Kur'an kursu öğreticiliği gibi sormaz. Daha çok bu sınav Arapça ağırlıklı olacak. Sınav konularından ikinci konumuz Arapça arkadaşlar. Bu da yüzde otuzunu kapsıyor. Yani bir önceki maddeden anlam ve tefsir şöyle yirmi puan desek, buradan da direkt olarak otuz puan geliyor.
Minimum elli puan cebimizde diyebiliriz Arapça bildiğimiz zaman. Ama Arapça bilgimiz yoksa maalesef bu sınavdan başarılı olma ihtimalimiz çok çok düşük arkadaşlar. Yani bir insan e, Arapça bilmeden hem vaizelik görevini icra edemez, hem de Arapça bilmediği zaman bir kimse vaizelik görevini açık açık e, yapamaz diye aslında sınav konuları bizlere bunu bildiriyor. Üçüncü maddemiz ise arkadaşlar dini bilgiler. Buna da hadis, fıkıh, kelam, İslam tarihi ve İslam ahlakı ve hitabet olmak üzere otuz puan. Büyük ihtimal hitabet on puandır. Dini bilgiler bölümü ise yirmi puandır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi e, hadisin temel kaynaklarına, hadis ile alakalı etraflıca bilgimiz olması lazım. Zira fıkıh ile alakalı aile hukukuna dikkat etmemiz lazım. E, bu konuda dini bilgiler konusunda şu kitabı öneririm arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çıkarmış olduğu fetvalar, vaize olduğunuz zaman ya da olmadan önce bu sizin başucu kitabınız olması lazım. Tabi Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından orada e, yer alan hocalarımızın ellerinden çıkmış bir kitap. Bu kitabı alırsanız da sizin de yararınıza olacağını düşünüyorum. E, bu kitaptan da fetvalar bölümüne bakabilirsiniz mutlaka. Dini bilgilerinizi en azından buradan tazeleyebilirsiniz kısa ve öz biçimde. Son maddemiz ise devlet memurları ya da başkanlık mevzuatı ile alakalı genel konular. Bu da on puan, toplamda yüz puan ediyor arkadaşlar. Tabii bunu da biraz açıklık getirecek olursak on puanı şu şekilde alacağız. Yani eğitim hizmetleri ne iş yapar? Bundan önceki Diyanet İşleri Başkanı kimdir? Yani aidiyetinizi Diyanet İşleri Başkanlığı'na ölçmek amacıyla sorulacak olan sorular diyebiliriz arkadaşlar. Ne gibi sorular gelebilir? Yani bu çok genel, genel kültür, yani Diyanet hakkında genel kültürünüz varsa bu soruyu da, bu puanı da yüzde yüzünü almış olabilirsiniz. Kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, bu sınav Arapça ağırlıklı olacak bir sınav. Minimum elli puanınız direkt Arapça diyebiliriz. Nasıl çalışabiliriz, nelerden çalışabiliriz? İkinci videoda da inşallah bunları anlatmaya çalışacağım. Sınav başvuru şekli nasıl olabilir? Bunu sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresinden belirtilen günler içerisinde yapıyoruz. Bu da yaklaşık iki hafta veriliyor bize başvuru yapmak için. Başvuru tarihi bittikten sonra herhangi bir bilgimizi maalesef düzeltemiyoruz. O güne kadar istediğimiz kadar düzeltme yapabiliriz. Tabii başvuru şeklimiz elektronik ortamda oluyor. Bunun için müftülüğe vesaire gitmemize gerek yok. Ya da evraklarımızı müftülüğe götürelim, onlar onaylasın vesaire şeklinde burada yazdığına göre herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Özgeçmiş konusunda ise arkadaşlar şurada ya da burada e, kanalımda bir tane video var. O videodan da özgeçmiş nasıl yapılır, nasıl yazılır gibi konulara bakabilirsiniz. Özgeçmiş çok önemli arkadaşlar. Bu zamana kadar yapıp ettiğiniz işler olur, güçler olur. Yani mülakata şuna gidebilecek, mülakatta sizlere Artı puan getirebilecek her şeyi mutlaka özgeçmişte de yazın. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. İkinci videoyu bu videodan hemen sonra yayınlamayı planlıyorum. Orada da sizden gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.